Merhaba.
Merhaba.
Rainbow Friends oynamıştık. Bu sefer gene oynayacağız Çınar'la birlikte. Buğra ve Çınar.
Hani bak benim kutum nasıl?
Buğra'nın kutusu mavişli.
Anne,
Çınar'ın kutusu rengarenk.
anne,
Benim kutumda işte bundan.
anne bu kutuyu kaç liraya aldım biliyor musun?
Kaç liraya aldın annem?
iki yüz liraya Çınar'ın aldığı kutu. Ya biliyorum, önceden görmüştüm. Parası da kaç liraydı biliyor musun?
Kaç?
iki bin beş yüz liraydı.
Wow, Çınar zenginmiş. Hadi başlayalım bakalım. Bu sefer nereye kadar oynayacağız? Ben çok oynamayı düşünmüyorum.
İkinci defa.
Çabuk ölmeyeyim diye. Aa, dolmuş.
Hani gidiyoruz.
Bindiniz mi siz?
Hani bindik.
Evet. Chapter bir. Hadi bakalım.
Ana, aa, anne sen arka, anne sen arkadasın.
Çınar önde. Ben en arkadayım. Tuhaf dünyaya gidiyoruz. Hadi bakalım.
Hayır, tuhaf dünyaya gidemiyoruz.
Gidemiyoruz. Başka yere gidiyoruz. Otobüse bindik gidiyoruz. Otobüse bindik. Kaza yaptık. Anam, Buğra yerde yatıyor. Çınar yerde yatıyor.
Ay bağlanı çekiyor. Oğlum çektiler. Oğlum çektiler.
Evet.
Hani bana bak.
Ne yapıyorsun lan? Nereye basıyorsun?
Şunu basayım mı?
Hmm.
Free version for non-commercial use.
Hadi bakalım. Başlayalım. Ne yapacağız?
Hani ben. Aa, hemen birisi öldü.
Uy, burada mı yoksa?
Anne.
Anam çok dikkatli olalım.
Anne sen bak yeni takip et.
Nereye gidiyoruz? Geliyorsa ya, buradaysa ya.
Anne kutuna gir hemen, oradan sesler geliyor. Anne geliyor.
Evet, gördüm orada.
Anne kutuna gir hemen.
Tutayım ben.
Anne takip et beni hadi. Mavi gidene kadar kutudan çıkma. Hep kutuda geçsin.
Tamam, geliyorum.
Çünkü mavi orada. Kutudan çıkma. Sakın çıkma yani. Gelsin, neyine bekliyorsun ya? Hı?
O girecek o kapıya oğlum.
Hareket edince yanındayken kutu olunca bizi anlayamıyor, anlayamıyor yine de.
Öyle mi?
Evet. Ama
Ben de hareket etmiyorum görmesin diye.
ha, şimdi kutudan çıkabilirsin. Bak senin gideceğin, ama kutudan çıkardık, çık çık. Bak, senin Cehennem burası. Sen burada bekleyeceksin, biz alacağız. Hadi sen burada bekle.
Hadi bakalım. Ben burada kutunun içinde duruyorum. Siz toplayın arkadaşlar. İki tane kalmış. Haydi ben yakalanmayayım. İki tane kalmış. Bakalım kim getirecek.
Hani birisini ben getiririm ya, değil mi? Değil mi?
Hadi bakalım. Dikkat et, yakalanma.
Neden çok dikkat.
Çınar.
Çınar değil mi?
Tek başına nasıl arayacaksın değil mi? Biz de çıkalım bari.
Ay, bari Çınar çıksın ya. Bari Çınar çıksın.
Her yere baktın mı?
Created with free version for non-commercial use.
Ay sen bence kutuna gir, geliyor. Ay sen bence eski yerinde bekle. Yok bekleme, orada dur.
Şuraya bir gireyim ben.
Hani iki kutuyu da Çınar aldı.
Buldu mu?
Evet, iki kutuyu da.
İyi, aferin Çınar'a.
Bak oyun bitti. Bak bitti.
Ay yaşasın.
elli lira verdim.
Yeşil canavarlı yere geldik şimdi. Burayı da oynamıştık biz. Ama ben turuncuya geçememiştim.
Hayır, ben yeşilde yakalanmıştım. Ben yeşile yakalandım.
Şimdi yeşilde ne yapacağız?
Ben aram, hani yeşil kutuda bile yakalayabiliyorum.
Kutudayken bile yakalıyor yeşil. Ne yapacağız o zaman?
Evet.
Yeşile dokunmayacağız.
Yeşilin Ay ben birlik sattım, kabul etti.
Toplayacağız buradan.
Yani ben çok zenginim ya.
Evet.
Yani Çınar bence daha da zengin. Çünkü iki bin beş yüz lira nasıl biriktirmiş yani, değil mi?
Evet. Hadi bakalım.
Hadi.
Yeşille mavi de var burada değil mi? Şu kutuyu aldınız mı? Ha. Alın alın kutuları. Şurada da var. Ha.
Hadi geliyor.
Ama yeşil zannetti. Ay çok özür dilerim. Ben sadece yeşil gelecek zannettiydim.
Ay mavi de var, mavi de var, mavi de var ya.
Tüh ya.
Ama sana iki saattir kutuna gir diyorum ya.
Neyse sizi takip edeyim ya.
Beni
Ben izleyeyim sizi.
Free version for non-commercial use.
Evet, daha hiç şey paket bulunmamış. Ben unuttum maviyi de. Kapının arkasında duruyorum sessizce yeşil geliyor diye.
Hani kapının arkasında sen durmuyorsun. Ben kapı kapandı.
İşte orada hareket etmeden duruyordum güya yanımdan geçsin diye.
Onun elleri uzun ya, yakala. Elleri çok uzun.
Hmm, beceremedik. Buğra burada paket var. Aldı. Beş paket oldu şu anda.
O sekize çıktı.
Sekiz oldu. Kutuyla çıkılabiliyor mu merdivenden?
Evet.
Tüh ya, yakalandık ya. Neyse siz oynayın.
Sen beni izle. Sen.
Bakalım. Şunlara bakayım neredeymiş. Şunlar da bulmuş bir sürü kutu. Geliyor. Yakalanma Çınar sakın. Aha burada da bir sürü kutu varmış.
Ay beni izle biraz da.
Kutu değil bunlar, paket değil mi?
Anne beni de biraz da izle lütfen. Anne beni de.
Seni de izliyorum. Bir seni bir Çınar'ı izliyorum. Dikkatli oynayın. Aha. İkiniz aynı andasınız. Üç,
Aa, ben buldum hepsini.
üç tane kaldı diyecektim.
Anne, anne sonuncuları da ben koydum.
Bitti galiba. Aferin size.
Anne turuncu da geldi. Turuncu da geldi. Hani galiba Çınar'la ikimiz oynuyoruz.
Bu bir sürpriz. Turuncu mağarasını terk etti.
Hmm.
Belki yiyeceğin kokusunu almıştır.
Anne biz galiba paketleri...
Benim üstüme çarpı geliyor. Oy, çarpı geldi benim üstüme. Dört kişi oynuyorsunuz, hadi bakalım. Çınar'la Buğra oynuyorlar. Şimdi yatıyorlar, uyuyorlar.
Was free version for non-commercial use.
Ay havalandırma canavarı geldi.
Oo, ondan nasıl kaçacaksınız? Lamba arıyoruz şimdi. Hadi bakalım. on dört tane lamba. Buğra ile Çınar yan yana gidiyorlardı. Ayrıldılar. Kutuya girdiler.
Ama şurada bence sesler de.
Havalandırma canavara dokununca buluyor mu sizi? Oy diye sesler geliyor.
Ben ama yeşil yapıyorum.
Dört tane bulmuşsunuz. Lambaları takıyorsunuz. Altı oldu. Aha burada da vardı.
Hmm, bak. Çınar hep koşuyor. Çınar kutuma girmiyor.
Yakalanacak şimdi, haberi yok Çınar'ın. Kutuna gir le. Arada.
Çınar oluyor. Ben bu yapıyorum burada.
Dikkat et aşkım. Karanlıklardan gelebilirler.
Ama çok korktum.
Birisi bulundu vallahi. Üç kişi kaldınız.
Kim? Allah. O da giderse anne. Birisi daha giderse.
Burada yeşil canavar.
Ama yeşil bizi görmüyor.
Görmüyor sizi.
Turuncuyu beslemeyi
Turuncu yemeği unutmuş diyor.
Ha, turuncuyu beslemeyi biz unut.
İçeride mi? Evet, mavi orada. Kutundan çıkma. Haydi bakalım, ben oynayamadım vallahi, çok üzüldüm ya. Sonunda oldu. Bravo size çocuklar. Mı açtın? Sandıkta mı açılıyor?
Ay, ilk defa soru geldi.
Hii, bir... Aa, Çınar mıydı o giden?
Yok, Çınar ölmüyor.
Birisi daha gitti.
Anne!
Sade ikiniz. Yok, bir de kız var.
Anne!
Ha, kutu aldın sen.
Bu en sondaki, bu en güçlü kutu, bu en güçlü kutu.
Oo, çok iyi Buğra'nın kutusu.
Ama bu Çınar'dan bile iyi kutu, ben ne yaptım, nasıl aldım bunu?
Neyle aldın onu? Parayla mı?
Bin para ama sandıktan şansına ne çıkarsa bin para.
Ha, gizemli.
Evet, şansına ne çıkarsa.
Wow. Yedek jeneratörü güçlendirmenin bir yolunu bul. Kim bilir, belki daha sonra hepinizin gitmesine izin bile veririm.
Fenerler karanlık olacak.
Muhtemelen bunlara ihtiyacın olacak diyor. Hmm. Hadi bakalım, üç kişi kaldınız çocuklar. Şu fenerleri alın bakalım. Burada hangi canavar gelecek?
Burada hiçbir canavar gelmiyor.
Üçü birden mi geliyor?
Her dördü birden.
Dördü birden geliyor.
Bir de bir de şey var ya, bir de havalandırma canavarı var. Ama bunun üstünde ejderha var.
Evet, dokuz tane pil bulacaksınız. Hadi bakalım. Aferin sana.
Hani turuncu çok fena bir şey var.
Turuncudan nasıl kaçılıyor?
Turuncu kutuda göremiyor.
Kutudayken görmüyor turuncu. Mavi de turuncu da kutudayken görmüyor.
Ama yeşil,
Yeşile dokunursak görüyor. Mavi arkanda. Sakın çıkma.
ama yeşil de geliyor. Ama yeşil de geliyor.
Tamam, yeşile dokunmayacaksın zaten.
Ama dokuna, dokunamadım ben.
Tamam, yerleştirdin mi pilleri?
Altı tane.
Üç tane kaldı, hadi.
Galiba. Yedi oldu. İki kaldı. Şu kız hala orada duruyor. Hiç hareket etmiyor kız.
Ben şimdi bu kıza bakayım.
Hep Çınar çalışıyor. Bakar mısınız? İkiniz çalışıyorsunuz. Ama yakalanıyordu az daha Çınar.
Ne, neye yakalanıyor?
Maviye yanından geçti. Hii, Çınar kaç. Kaç, geliyor geliyor geliyor.
Ama neden kutusuna girmiyor?
Bilmiyorum vallahi. Çınar kutuya gir, yakalanacaksın şimdi. Bir tane daha pil getirdi.
Çınar hep çalışıyor ama ben kutudan çıkmaya korkuyorum. O yüzden Çınar çalışıyor. Bir de ben Çınar...
Aha yanından geçti Çınar.
Çınar...
Hii, mavi yok. Mavi yokmuş. Turuncu geliyor. Kutuya gir. Hiç çıkma kutudan. Tiyatroya git. Onu tak, sekiz olacak. Bir tane kalacak.
Hani ben şimdi ne yapacağım biliyor musun? Gidene kadar burada bekleyeceğim. Ben buradan çıkarsam turuncuyu da görebilirsiniz.
Created with free version for non-commercial use.
Bak turuncu da geçecek birazdan buradan.
Buradan mı geçiyor bu yoldan?
Evet.
Ben hiç görmedim turuncuyu.
Bak.
Aa, bu ışığı takip ediyor. Aa, gördüm. Sekiz oldu bu arada. Bir tane kaldı. Hii, Çınar yakalanıyordu az daha.
Hani, hani turuncu kutu da yakalayamıyor.
Hemen girdi, yoksa gittiydi vallahi. Ağzını açtıydı.
Anne karanlık.
Buldu Çınar. Wow, aferin sana Çınar.
Anne bu elektrikler geri geldi.
Evet. Bravo size. Geri, görünüşe göre işe geri döndük. Hadi bakalım. Ben de böyle izliyorum. İyi oluyormuş ya. Hiç oynamıyorum. <laughs> Gücü tekrar açtığın için teşekkürler. Ödül olarak hepinizi bırakacağım diyor. Wow. Ama önce sana bir veda partisi veriyorum.
Hani veda parti. Hani o kutu ben miyim? Bak çıktım kutum.
Evet. Parti biletlerini kullandığınızdan emin olun diyor. Bilet mi alacaksınız?
Yani Çınar şimdi bu kutuyu bir gördü ya ben de. Bence şu an şaşırmıştır. Buramı nasıl oldu demiş.
Partiden sonra hepinizi bırakacağım diyor. Aha, üç kişiyle oynuyorlar Allah'ım. Hadi bakalım. Zaten az kişiyle başlamışız.
Hani bak bu bileti aldım ya.
Evet.
Buraya bıraktım bak bana şapka verdi.
He, kafanıza şapka taktı.
Created with free version for non-commercial use.
Hani Çınar turuncuyu almış, bu kız da turuncuyu almış. Ben sadece mavilinkini almışım, en özeli.
Gelebilmene çok sevindim diyor.
Lezzetli bir veda pastası için hazır ol.
Hani bu oyunda sonra gelince kutumuz kutumuzu çalıyor anne bu.
Herkes bir...
Kutumuz çalıyor bu oyunda. Buraya gidince sonra kutumuz çalınıyor.
Ya.
Evet. Maviden sadece kaçıyoruz ama öbür canavarlar yok.
Sadece maviden kaçıyorsunuz burada.
Bak balon düşüyor ya. Orada diken var. Bak balon patladı. Mavi harekete geçti.
Evet, hareket etti. Sizi mi yakalayacak?
Yani gösteriyorlar. Şimdi balonları patlatmadan gideceğiz.
Evet, parkurunda oynamıştık böyle bir oyun değil mi? Kız nerede? Kız yakalandı mı? Gel kız, patlatma sakın.
Yani patlatırsa mavi harekete geç. Bak şimdi burada bir bak burada bir balon var, düşüyor.
Ee, pasta mı yiyeceksiniz?
Yamuk bir de çatala değdi, patladı. Şimdi buraya girecek.
Abo, kapı açıldı mı?
Evet ama sonra kapı kapanıyor, ittiriyor. Biz bunları ittirene kadar kapı açılmayacak.
Kapıya mı ittireceksiniz onları? Yo, yukarı çıkmak için mi?
Evet. Hani kapıyı vuruyor vallahi.
Hmm. Hadi, hadi çıkın.
Hani geliyor geliyor, arkamızda çok fena geliyor.
Vallahi geliyor. Koşun, koşun, koşun.
Allah geliyor. C.
Aferin size.
Hani eğilme yeri var, C'ye bastım o yüzden.
Hmm, taş koymuşlar, tahta koymuşlar.
Allah geliyor, Allah geliyor, Allah.
Çabuk, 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 çabuk geliyor. Çıkın, çıkın şuradan, çıkılmıyor mu?
Hayır onun so or gelemiyor ki o sonra.
Olsun, gidin.
Hayır hani sonra gelemiyor. Burada beklememe gerek var. Buraya gelemiyor.
Created with free version for non-commercial use.
Gelemiyor.
Ya gelirse? Annem bence çıkın siz buradan. Aa! Geri mi giriyorsunuz?
Evet, evet geri girme var. Bak hani bizim ekrana bak.
Aa!
Bak mavi ayağa kalktı.
Ben de buradayım.
Hani Rainbow arkadaşları.
Hmm.
Oyunu kazandı.
Bravo size. Buğra ile Çınar oyunu kazandılar. Ben ikinci turda öldüm. Ama onları size gösterdim. Hafife almışım diye. Evet, sen hafife aldın bunları birazcık. Her şey daha da delirmek üzere. Hmm. Başka bir şeyler mi yapacak yoksa bu?
Aa.
Evet çocuklar, ben oynayamadım ama oyunu sizin için çektim. Buğra ile Çınar oynadılar. Çınar galiba başka serverda doğdu. Başka oyunlarda görüşürüz. Kutuna gir.
Bye bye.
Bye bye.